Dolayısıyla bu gece rezil rüsva olduk. Türkiye Futbol Federasyonu utanmalıdır. Başında futbolla ne alakası olup olmadığı da tartışacak bir beyefendi var. Hamit Altıntop. Hamit Altıntop. Tekrar bu espriyi yapmak zorundayım. Bizi top etti.
Aa.
Ülkeyi top etti. Rezil rüsva etti.
Ay görüyor musun ya hocam?
Ya Faro Adalarına yenilmek ne demek abi? İnanamıyorum ben buna ya. Ertem biri beni çimdiklesin ya. Pandiklesin, bu ne abi ya?
Tövbe estağfurullah, niye pandiklesinler ya?
Ya. Evet abi yeter ya.
Pandik.
Ertem senin de aklın fikrin pandikte. Zaten bugün bizi pandiklediler işte.
Ya ne pandik mandik, nereden çıkarın böyle şey?
Hala bak pandik pandik işareti yapıyor.
Ya saçma saçma konuşmayın ya, yapma.
O diyor.
Dur arkadaş.
Temel eve gitmiş, beklemiş beklemiş, karısı gelmemiş.
Hayata gerçeklere gelelim. Aferin Sinan. E baba bir daha bir daha be pardon.
Temel eve gitmiş, beklemiş beklemiş, karısı gelmemiş.
Eve gitmiş Temel. Tamam.
Bir saat beklemiş, iki saat beklemiş, karısı gelmemiş. En sonunda karısı gelmiş. Gelince sormuş Temel. Karıcığım neredeydin demiş. Güzellik salonuna gittim demiş. E sana sıra gelmedi mi demiş.
Ve o ne demiş?
O kadar.
Ne abi? Bir daha ben...
Bir daha falan yok.
Sıra.
Hayır ne olur Allah aşkına Sinan abi beni seviyorsan.
Ya ben dalmışım.
Hayır hayır bir dakika.
Sinan abi Hamit Altıntop, Hamit Altıntop olaylarına takıldık da.
Ha, ben bir şey kaçırdım. Ben Hamit Hoca ile ilgili Temel ne alaka diyorum.
Sıra.
Bir daha abi.
Gel oğlum gel anlatsa bir
Vallahi ben anlamadım.
Bunlar I Q
Ben salağım
dakika gel.
yüksek, I Q
ya.
Gel bir dakika dur.
yüksek fıkralar bunlar, anlayamazsınız siz.
Şu Gülen'e soracağım ben. Sen ne anladın da gülüyorsun?
Şimdi siz bu fıkraları anlayamazsınız.
Dur bakayım sen. Ne aldın ne?
Bunlar I Q yüksek fıkralar bunlar.
Yanıyor. Vallahi yanıyor.
Adam vallahi kötü hocam.
Yapalım. Söyle ben tercüme edeyim.
Hocam doktor olarak müdahale et.
Tercüme edeyim.
Hmm, hmm, hmm.
Allah belanızı versin diyor futbolculara.
Hmm,
Memlekete ayıp ettiniz, bayrağımızı ayıp ettiniz. Allah cezanı versin hepinize tuh diyor. Paraları alırken iyiydi. Koyduğunuz performans skandal. Utanıyorum sizlerden.
Bu abi dilsiz mi oldu ya?
Ben simültane tercümanım.
Dili tutuldu.
Allah diyor Allah.
Yukarıda Allah var diyor.
Allah belanızı versin diyor.